Neden şu anda kameranın karşısında oturuyorsun?
Kendimi izlemeyi seviyorum diyormuşum. <laughs> Temeli bu olabilir bu arada. Bilemem. Ee, ama e, bunu neden yapıyoruz? Ee, kendi fark ettiğim e, ve e, kendi yaşamımın içerisinde durduğum yeri anlatmak için aslında. Biraz kitaptan bahsetmek. Bilmiyorum. Akış içerisinde seninle e, <laughs> bunu yapmaya karar verdik. Bunun böyle çok büyük büyük anlamlarının olmasına gerek yok. Kendi derdimizden bahsedeceğiz. Ha bu bir yere ulaşır mı? Orası tartışılır. Ama bizim içimizde bir yere ulaşıyor mu? Evet, bir yere ulaşıyor. O yüzden e, bunu ikimiz için yapıyoruz. Kendimiz için yaptığımız şeyin içerisinde dururken bu diğer insanlara nasıl yansır? Orasını bilemeyiz. Ama bunu niçin yapıyoruz dersek kendim için yapıyorum. Belki de kendimi iyileştirme yöntemim bu. Bilmiyorum.
Peki şu an bu video birilerine ulaşıyorsa eğer ve bir gerçekten fayda sağlıyorsa ona ne söylemek istersin?
<laughs> Hayatı çok ciddiye almamasını, <laughs> yani videoyu da ciddiye almamasını, ee, hiçbir şeyi tabulaştırmamasını ve kimsenin bağımlısı olmamasını. Bağlı kalmayı deneyebilir ama hem kendinin, hem insanların, hem çevrenin, hem bu videonun bağımlısı olmasın. Böyle.
O zaman başlayalım.
Başlayalım.